Heh.
Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda değerli bir abimiz var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Allah şükürler olsun. Sizi sormalı.
Allah daha iyi eylesin.
Amin.
Eyvallah.
Amin.
Ekranda görüyorsun. Miraç T V yayınındasın.
Tamam.
Yayınları izliyorsun değil mi?
Ha, izliyor.
Teşekkür ederiz. Memleket neresi? Asas köken memleket.
Vallahi bak Pirinçliliyim ben.
Tamam, Pirinç'te doğdun ama asas e, ataların
Pirinçliyim. E, e, esas esas dedem e, Selanik'ten gelmedir yani.
Selanik.
Evet evet.
İsim soyisim?
Mustafa Erol.
Mustafa Erol abi kaç yaşında?
Evet. Vallahi yetmiş işte. <laughs> yetmiş bir iş, iş bitmiş yani.
Maşallah. Yok, daha var, daha var.
<laughs> Ha, ha.
Ee, pirinçli, pirinçliye yaşayan insanlar dinç dinamit oluyor.
Evet. Ha, şükür hamdolsun ayakta duruyoruz.
Çünkü tereyağı, kaymak değil mi?
Ha, tabii tabii evet evet evet.
Evet, e, yediği için değil mi?
Tabii vallahi öyle tabii.
Evet. Ee, yaş yetmiş diyorsun.
Ha, iyi.
Yaş yetmiş. Daha bir yirmi sene daha gidersin geliyor bana, gider misin?
Allah bilir orasını. Buradan çıkamay çıkamayabiliriz de yani. <laughs> Cenab-ı Allah bilir ya.
Böyle yaşların duasını almışsan onlar uzar biliyorsun.
Ha. Şükür hamdolsun yani.
Almışsın değil mi?
Ha, tabii. Evet.
Kaç çocuk var?
Üç tane.
Kız erkek?
Yok, üç tane erkek çocuğum var. Sultan Gazi'de oturuyorlar.
Allah bağışlasın.
Evlendirdim onları.
Gel, gelinler var mı?
Sağ ol, Allah razı olsun. Var, üç tane gelinim var.
Nereli gelinler?
Gelini, gelinler biri Pirinçli, biri Arnavut, biri de Sinop Gerzeli.
He. E, Allah hayırlısı. Kaç tane torun var?
Amin. Altı.
Altı tane.
Ha.
Dediği seviyorlar mı?
Oo, sevmez olurlar, canlarını verirler.
Cep, böyle ceplerini ters çevirtiyorlar mı sana torunlar?
Vallahi bak yemin ediyorum. Çevirtiyorlar o.
Çevirtiyorlar. Para bırakmıyorlar değil mi?
<laughs>
Torundan bir şey acımıyor dedi ama çok uşaktan, evlattan biraz acıyor. Öyle öyle derler değil mi? Doğru mu?
Öyle doğru doğru söylüyor.
Yani hanım nereli peki hanım?
Hanım Sivas Gürünlüdür.
Sivas'a, sen Sivas'a nasıl gittin? Sevdalığa mı gittin oraya tanıştın?
Onun dayı, onun hanımın dayısı vardı orada Çamlık'ta, devlet orman bekçisiydi.
He.
Onun vesilesinden oldu yani aracılık.
Öyle sevdalık oldu biraz değil mi? Senin zamanında var mıydı sevdalık?
Ya sevdalık da birbirimizi, ben gittim birbirimizi bile göremedik, şey yapamadık. Şimdi şimdi şey yapıyorlar, şimdiki insanlar tabii doğru, evet.
Öyle mi? Aynen. Ha bu karşıdaki Ümit abi dokuz sene sevdalık yapmış, almış hanımını.
Vallahi ben bilmiyorum.
dokuz. Sen yapmadın sevdalık.
O, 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 hayır, dayısı götürdü bizi orada.
O zaman.
Yemin ediyorum doğru düzgün göremedik bile, geldim geri.
Eskiden öyleydi eskiden.
Ha, eskiden öyleydi.
Ee, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin, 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 amin.
Ee, siz kendiniz kaç kardeşsiniz?
Sekiz kardeş.
Ölen var mı?
Üç de on bir kardeş.
Yani ölen üç tane var.
Ha işte.
Al, Allah rahmet eylesin.
Tabii, evet.
Ee, baba, anne rahmetli zaten.
Hepsi rahmetli oldu tabii, rahmet.
Rahmetli. Kaynana kaynata onlarla sağ mı yaşıyor mu? Kaynana kaynata sağ mı?
Kaynana kaynata da geçen sene öldü, rahmetli oldu.
Rahmet. Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Kayseri Devlet Hastanesi'nde.
He.
Gürün'e götürdüler işte, Gürün'ün Büyüklü Yurtköy'ü. Bak Ali abi bilir yani, anladın mı?
Allah rahmet eylesin. Evet.
Şey yapar.
Peki hala bu yaşa kadar yaş yetmiş diyorsun.
Ha.
Ne işle uğraştın?
Ha.
Ne, ne işte çalıştın?
Valla ben, benim yapmadığım iş kalmadı <laughs> sana söyleyeyim. Ben Pancamotor'da yirmi otuz sene çalıştım Bereş'te.
Çalıştın, emekli oldun.
Tabii.
Evet.
Sağda solda da çalıştık.
Ondan sonra şimdi bir şeyle uğraşıyor musun?
Ha. Şimdi işte orada benim yerim var.
Hı.
Orada oturuyorum. Manda sütü, yumurta, yoğurt, Ali geliyor muhtar. Yani öteberi satıyoruz orada.
Ha.
Tereyağı, kaymak.
Maşallah. İşler iyi mi?
Şükür hamdolsun.
İyi, Allah daha iyisin.
Ayakta durdu mu şükür edeceksin Allah'ına.
İyi, o orası güzel, hem yol e, güzergahı, yol güzergahı.
Ha, ha. E, yolun kenarı. Benim yerim çok güzel. Koca ıhlamur ağacı da var.
Yani inşallah bir gün geliriz oraya ziyaret ederiz.
Ha, vallahi gel buyur.
Böyle manda yoğurdu yedirirsin bize de.
A, ha, Ali geliyor. Bak, bak benim oraya Sultan Gazi Belediye Başkanları geliyor.
Tamam mı?
Şeyle, yoğurtla abi şey bal karıştırıyorlar.
Hı.
Bal petmez.
He, sen yani bonker adamsın değil mi?
Yiyorlar ha. Ha, ye, ha?
Bonker adam. Bonker adamsın değil mi?
Ya şükür işte bonker şey, para, parası kaç paraysa veriyorlar, gidiyorlar.
Yani böyle elini açık yerler ya böyle.
Tabii.
Ama şimdi biz oraya geldiğimiz zaman böyle ikram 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 yok mu?
Ha. Ayıp ettin, yaparım ayran ya, senin canın sağ olsun ya, ayıp ediyorsun.
Eyvallah, eyvallah, teşekkür ederim. Eyvallah.
Ha, tamam, ben de teşekkür
Buradan e, sizi izleyenlere, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Bu ölümlü dünyada.
ederim. Vallahi bu ölümlü bugün varız, yarın yokuz.
Bugün varız, yarın yokuz. Evet.
Ee, hepsine ne diyeyim, sağlık ve afiyet dilerim yani. Ne ne diyeyim başka abi ya, arkadaşlarıma tabii.
Arkadaşlarına var, selamlar. Var mı şairlik, var mı? Sizi yörede iyi böyle türkücü olur.
Yok be, yok, <laughs> yok, vallahi yok be.
Allah aşkına.
Şey, yok, yok, yok.
Şairlik yok mu? Hiç hanıma türkü söylemiyor musun?
Ya söyle, söylüyorduk zamanında, unuttum şimdi ben. <laughs>
Daha önce yayınlara katıldın mı?
Ha?
Daha önce yayınlara katıldın mı?
Vallahi düğünlere müğünlere gidiyorduk.
Yok yok.
Ya.
Tamam, yayınlara, yayınlara böyle ekrana çıktın mı?
Böyle katılmadım be. Ne yalan konuşayım.
Seni şimdi var ya her yerde izliyorlar.
Ha.
Avrupa'da, dünyanın her yerinde.
Sahi.
Şimdi biraz sonra bunu yayınlayacağız.
Ya.
Bunu şimdi düzenleyip yayınlayacağız.
Ha. Benim arkadaşlarım var, geliyorlar. Uğur Akbaba şeyci.
Ha.
Şimdi Ankara'ya gideceğiz ondan biz. Ankara'ya, oradan İzmir'e gideceğiz.
Tamam. Tamam. Selam söyle, yayını bitirelim.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok eyvallah.
Ben de teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdik.
E, tamam, sağ ol.
Aslen nereli?
E, Selanikli.
Selanik, İstanbul Pirinçli doğumlu. Kim?
Ha, Pirinçli doğumlu.
Kim?
Mustafa Erol.
Mustafa Erol.
Evet.
Abiyle güzel hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç T V düzenleyen görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam.
Tabii.
Çok yakışıklı bir el salla, yayına çıkalım.
<laughs> Ha, ha.
Yakışıklı el sallıyorsun kamerayı.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
El, el salla kamerayı, el salla.
Hadi, hadi hepiniz sağ olun, var olun.
Tamam, teşekkürler.